Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın e, Minecraft'ın ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çık. Tamam. Sesim inşallah e, gayet net geliyordur arkadaşlar. E, şimdi sizlere e, şimdi sizlere diyorum. Şimdi Minecraft'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. E, yalnız ben normalde şimdi arkadaşlar Minecraft'ın üçüncü bölümü olacaktı ama ne yazık ki geri zekalı gibi e, Mobizen kaydetmedim. E, şans yani, ne diyebilirim ki artık arkadaşlar. E, ben bir de şu parlakları açayım. Şöyle yapsam tamam. E, şimdi Minecraft'ımıza girelim. Biraz çok aydınlık oldu ya. Ben çok aydınlık sevmem. Tamam. E, sesim inşallah geliyordur. Sabahtı yani. Sabah olmalı. Aynen. Gerçekten sabahmış ve koyun. Benim bu neden kasıyor? Belki şeyden olabilir. Ben bir parlaklığın hepsini yok o kadar demedim. Biraz daha. Tamam. İdare eder. Koyunu öldürelim. Gel buraya. Kasma. Çok kasıyor ya. Tamam. Hop hop kasma ya. Oyun çok kastı ve koyun koyun nerede? Lan yünü nerede? Heh. Kaç gündür zaten koyun moyun gelmiyor. Yani ben delirdim yani. Kaç gündür koyun falan gelmiyor. Şimdi ben şunları yapayım. Evimizi artık bir yapalım arkadaşlar.
Oyunun bu e, oyun ancak bu kadar kasabiliyor. Daha fazla kasamaz. Yani yine de kasıyor. Ama yani aynı kasmıyor yani. Ben en çok hele ben madenlere nasıl girebileceğim ya. Sonra zombiler olacak, her şey olacak. Ben yandım, yandım. Yani bilgisayardaki gibi değil ki yani. E, keep event. Bu ne lan? Hay senin. Bir kez de sorunsuz olsa hayatımın en güzel günü olacak. Şunları kıralım. Sesim inşallah geliyordur arkadaşlar. Şunları da kıralım. Yine de arkadaşlar e, çok az kasıyor. Yalnız ben şu facecam biraz aşağı kaydırayım. Camlar da gözüksün. Şunu kırayım. Zaten ben birinci bölüme... Oha kastı ya. Ben zaten birinci bölüme başladığımda çok feci kasmıştı. Hadi sen arkadaş. Tamam. Evin şimdi sadece arkadaşlar üstünü kapatacağız. Yalnız crafting table nerede ya? Ben bir crafting table yapayım. Balta falan da yapayım. Yani şuna bak ya, baltamız. Lan hayır. Neyse ne, boş verin. Bir tane crafting table, tamam. Biraz da aşağı alırsak tamam. Şunu koyayım. Bir tane balta yapsam yeter. Bir tane de kapı yapsam yeter arkadaşlar. Bir tane de chest. Ve hiç tahtamız kalmadı. Evet, çok güzel. Hemen gidip yapalım. Chest. Ha. Sesim inşallah geliyordur arkadaşlar. Şunları koyalım. Şöyle çekeyim.
Şunu da koyayım. Tamam. Biraz aşağı. Tamam arkadaşlar, şimdi e, ağaç toplamaya gidelim. Bu facecam'in hiç kamerasını ellemeyeceksiniz arkadaşlar ya. Hemen oyun kasıyor. Bayağı bir şimdi e, tahta e, ağaç toplayalım arkadaşlar. İnşallah sesim güzel geliyordur. Kaç gündür Minecraft'ın ikinci bölümü gelmiyor. Gerçekten arkadaşlar sizin Mobizen'iniz varsa, yani Mobizen kullanacaksınız. F P S'yi hemen on beş alın. F P S'yi hemen on beş alın arkadaşlar. Ağaç kasmaya devam. Oyuna ilk başladığımızda klasik arkadaşlar. Oyun çok sıkıcı ya. Yani ilk başladığında arkadaşlar oyun çok sıkıcı. Allah gece oluyor. Tamam. Şunları ben bir şey çevireyim. Crafting. Tahta. Tahta. Tahta olsan ha. Tamam. Çıkalım. Kaç dakika olmuş? Daha yedi, daha yedi dakika olmuş. Daha koyarız. Arkadaşlar on altı on yedi dakikada bitiririm. Çünkü bir de introyu koyar, koyuyorsun arkadaşlar. Intro da var. Yani bir de onları birleştiriyorlar arkadaşlar. Öyle yarım saat. Bir de e, bunun bu videonun e, YouTube'a atılması gerçekten kolay değil arkadaşlar. Yani kolay olsa derim. E, gerçekten zor. Yani normalde ben en fazla on altı dakika çekerim. Çünkü YouTube'a atılması zaten ayrı bir dert. Zaten Mobizen yirmi dakika çekebiliyor. Yani on yedi dakika on altı dakika yapayım ki arkadaşlar tam video olsun. Ama yine de arkadaşlar Mobizen, e, Mobizen iyi çekiyor arkadaşlar. Ve sonunda kapattık.
Uf, sonunda oldu arkadaşlar. Bir de şurayı cam olarak ayarlayayım. Bu kaç tane? bir, iki, iki, üç, hayır. Bugün kamerayı gösteriyor arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi. Neyse. Bir tane şöyle. Bir de şöyle koyduğumuzda tam eşit olacak. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar e, zaten zombi modu kapat, e, kapalıydı. E, bir tane kürek yapalım. Bir de ben kapı alayım. Kapıyı ayarlayacağız. Bir tane kürek yapalım arkadaşlar. E, kürek. Şurada mı? Gözükmüyor ya. Affedersiniz. Kaydı biraz. Stick. Sen stick bir tane daha yapmalıyız. Hadi. Stick ol ha. Tamam, bir tane kürek. Hadi ama. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Amin diyorum. Ee, şu affedersiniz. Şunların hepsini koyayım. Tamam. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Ee, arkadaşlar yedi dakika sonra bitireceğim. Ne yazık ki böyle kısa kısa olacak. Ee, evimi de kaybetmeyeyim ya. Kum nerededir ki? Nerededir? Ar- Oyun kasmaya başladı birden. Oyun kastı ya. Evet arkadaşlar bulduk. Şimdi bu kumları da alalım. Ee, yalnız fırınımız yok ya. O zaman arkadaşlar kumları, e, kumları alalım. Kumları, e, kumları alalım arkadaşlar. Bir diyemedim ya. Aldıktan sonra eve gidelim arkadaşlar. Ee, sonra orada da videoyu bitiririm arkadaşlar. Ben bir otuz tane alsam bana ancak yeter.
Tamam. Bir de ç- e, çok konuşmamaya çalışacağım. Daha on altı, daha baya baya. İnşallah evimi kaybetmem ya ama şuradan şurası zaten. Oha. Yani şu gelirken bile kastı ya. Ya Mobizen. Var ya sen Mobizen. Ben bir gün aramızı halledeceğim. Ama ne zaman? Çok az kaldı otuz olmasına. Tamam. Lan nasıl? Ben otuz dediğimde otuz illa da olacak arkadaşlar. Şimdi gidelim. Evimizi bulalım. İnşallah evimizi bulabiliriz. Bulamazsak da arkadaşlar videoyu hemen bitiririm. Ee, neden derseniz oyun... Allah belanı. Lan ne var? Bir gidemedi ya. Eğer evimizi bulamazsak arkadaşlar e, ben videoyu bitiririm. E, çok kasıyor diye bulamıyorum. Bulurum. Bu kadar ileride olması gerekmiyor. Ne oldu lan? Kaybolmu? Kaybolmadık değil mi? Yok be, kaybolmayız. Bir dakika kaç? Ha. Al işte evimiz hemen buradaymış zaten. on üç dakika olmuş. Ee, tamam. Hemen evimize gidelim. Chest'imizi de girelim arkadaşlar. Yine face gel. Koyalım. Bir de aa, biz kapımızı koymayı unutmuştuk. Kapımızı da koyalım. Acaba neresi olsa? Valla oha, burayı yapmamışız. Neyse sonra yaparız. Ee, neyse. Ee, o zaman arkadaşlar e, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. E, iyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Bay bay. Hoşça kalın. Neyse bay bay.